Yayınıma hoş geldiniz. Ermenistan sınırlarını kime korutacak? Bir nevi hazırlık başlamış vaziyette Ermenistan sınırlarını Fransızlara emanet etmeye karar verdi. Bu karar, tabii ki bu kararı fısıldayan Ermenistan Meclis Başkanı. Ermenistan Ulusal Meclis Başkanı artık bizi koruyacak Ruslar değil, Fransızlar diyor. Fransa'nın Rusya'ya tabii ki diklenmesi ve kabadayılaşması. Bunun yanı sıra Fransa'nın birçok silah sevkiyatını nereye sevk etmesi? Tabii ki Ermenistan'a. Ve Ermenistan'ın bu meclis başkanının sözleri yenir yutulur gibi değil. Diyor ki, Türkiye bize saldırmaya kalkarsa bizi Rusya'nın savunacağından şüphemiz çok büyük. Bizi savunsa savunsa Fransa savunur diyor. Ermenistan-Fransa flörtü artarak devam etmekte. Bildiğiniz üzere geçmiş günlerde stratejik askeri işbirliği anlaşmalarını imzaladılar. Yani Erivan Beyannamesi imzaladılar. Erivan Beyannamesi. Bununla birlikte tabii ki bizler de bu beyanname sonucunda olası savaş dönemini, savaşı yeniden diriltmeye çalışanlara karşı da tabii ki teyakkuzumuzu devam ettiriyoruz. Ama işin sıkıntılı tarafına geleyim. Çok kısa zamanda sınır boylarında Fransız askerleri konuşlanacak. Paşinyan tabii ki Batı ile olunca daha farklı söylemler kullanıyor. Daha önce şemsiyeyi tutarak onu yağmurdan koruduğunu beyan eden Makron, sizi Türkiye'den ve Azerbaycan'dan da koruyacağım diyor. Yeni ben Napolyon, yeni güç gösterisi yapıyor. Yani Makaron ve Napolyon sözleri Macron'a çok yakışıyor. Şimdi anladık Peskov'un o tatlı tatlı sözlerini Ermenistan'a. Ermenistan'a ne dedi biliyor musunuz? Biz kardeşten de öteyiz dedi. Yani böyle bir cümle olamaz. Bunu niye kullanır adam? Tabii ki Ermenistan halkının kendisinden kopmasını engellemek ve Ermenistan'dan iyice kopmayı tabii ki durdurmak. Çünkü bakın, Ermenistansız bir Rusya Kafkasya'da tutunma amacını tamamen yitiriyor. Yani Ermenistansız bir Rusya Azerbaycan'ın ilerlemesine de engel olamıyor. Çünkü Türkiye'nin desteğinin arkasına alan Azerbaycan'ın Karabağ'ı kurtarması bir ilk değil. Şimdi Yediköy'ü işgalde tutan Ermenistan'a karşı Azerbaycan Özel Kuvvetleri belki bu gece, belki yarın, belki daha sonra bir operasyon düzenleyecek. Ama şu bir gerçek ki artık bölgede tehlikeli durum şu. Biz karşımızda daha önce Rusya'yı görüyoruz derken şimdi Batı'yı mı bulacağız? Bu konuda Batı'nın fevri adımları devam etmekte. Rusya'ya daha önce çekingen davranan ve bazı durumlarda çekingen ve pısırık politika izleyen Batı'nın daha fevri ve daha sert önlemler alması, Romanya ve Polonya'da büyük NATO üsleri ve özellikle Ukrayna'ya yolladıkları uzun menzilli füzeler bunun bir göstergesi değil mi? Daha düne kadar Rus askerlerini sınır boylarından ve üslerden alalım, artık üsleri kapatalım deyince Moskova'dan sert sözler gelmişti. Bir yere gitmiyoruz ve Simonyan, Putin'in basın danışmanı, bir nevi Ekran yüzü Simonyan, o da Ermeni asıllıdır. Aynen şu kelimeyi kullanmıştı. Rusya'ya efelenen, Rusyasız Ermenistan hayalleyen, Ermenistan diye bir devlet 5 sene sonra haritada olmayabilir diye. Yani bundan sert söylem olabilir mi? Gördüğünüz gibi Rusya burada kalın çizgilerini çiziyor. Ermenistan'da olacağım, olacağım ya da işgal edeceğim diyor. Bir keresinde Macron'u pek ciddiye almamıştık. Aslında almalıydık. Neden mi? Macron'un bazı sözleri vardı ki yenilir yutulur değil. Bir TV kanalında söylediği sözlerde Azerbaycan'ın Ermenistan'ın sahipsizden faydalandığını, Rusya'nın yeteri kadar destek olmadığını ve bu durumdan nemalanan Türkiye ve Azerbaycan'ın evet Karabağ'da hakimiyet kurduğunu belirtmişti. Bunu engellemeliyiz. Aliyev'in hiçbir şekilde ne neftine, ne doğalgazına, ne de petrolüne ihtiyacımız yok demişti. Yani burada enerjiden bile vazgeçemeyen Batı'nın aslında Macron'la söylediği söylem bir ihtiyaç dönemi, ihtiyaç sonrası bir durumdu. Yani ihtiyaç ötesi bir durumdu. Diyordu ki biz Azerbaycan enerjisini bir kenara bırakalım, Azerbaycan'a karşı müdahale edelim diye. Evet, sınır boylarında Fransız askerleri olacakmış. Bakalım sınır boylarında Fransız askerleri olacaksa buna karşılık bizler neler yapacağız? Ama şu bir gerçek ki Fransa hem Rusya'ya hem Türkiye'ye bölgede güçlü devletlere efelenmenin bedelini nasıl öder acaba? Ama şu var ki artık bizim de sabrımız kalmadı. Yani Fransa'nın askeri gücü burada tamam rakamsal olarak belli stratejik silahları olsa da hala silahta savaşta bir savaşı yönlendirecek, mühimmat üretecek bir psikolojisi ve fiziki altyapısı hala yok. Bugün İngiltere'den bir açıklama yapıldı. İngiltere Genelkurmay Başkanı olası bir büyük savaşta tedarik etmek için, mühimmat için tedarikinde bir ay içerisinde stoklarının tükenebileceğini belirtti. Yani Avrupa stoklarının bir kısmını Ukrayna'ya vermekle beraber tatlı su balığı ülkeleri oldukları için, yani benzetme yapıyorum, refah ve zenginlik içinde oldukları için, riskli bir coğrafyada olmadıkları için hiçbir zaman çok yoğun bir savaş mühimmatı üretimi gerçekleştirmemişler. Daha doğrusu 10 yıllardır kalan mühimmatlarda olası bir savaşta gerçekten anlamını yitirecek bir durumda. Evet, Macron gördüğünüz gibi savaş çağrıları atarken, Rusya'ya meydan okurken göndereceği binlerce asker ve lejyonerle Rusya'yı da güneyden rahatsız etmek istiyor. Ermenistan hayalini durmasının nedeni Türkiye ve Azerbaycan'a karşı olduğu kadar Rusya'ya karşı da. Ama bu onun boyunu aşar mı? Rafale uçaklarına, stratejik meteor füzelerine, aslında nükleer anlamda birçok taktik nükleer silaha ve bunları fırlatacak uçak sistemlerine ve füze sistemlerine, hızlı sistemlere sahip oldukları için örneğin Fransa istediği bir şekilde Rusya'nın istediği yerini nükleer füzeleriyle vurabiliyor. Yani bu durumlar Rusya'ya özgüven sağlıyor. Aslında Rusya'ya karşı Fransa'nın elindeki en büyük koz nükleer güç. İşte bunlar olurken Azerbaycan'ın sınır boylarında Fransız askerlerinin olması nifak tohumlarının ekilmesi demek. Fransa'nın olması yarın bir gün Amerika'nın da gelmesi demek.
Bu da çok tehlikeli bir serüvenin olmasına ortaya çıkıyor. Yani Fransız askerlerinin geleceğini sinyalini verdiler. Buna Rusya ne der? Rusya bunu da savaş pozisyonu alır mı? Şu anda Ukrayna ile savaştığı için burada karasal anlamda bir savaş pozisyonunu almaz. Ama bir şey var ki artık iş çığırından çıkıyor. Fransız askerleri özellikle Ermenistan sınır boylarında Azerbaycan'a karşı da boy gösterebilir yakında. Bu onların yeni savaş konsepti, yeni dünya konsepti. Hem Rusya'ya karşı hem de Kafkasya'da Türkiye ve Azerbaycan'a karşı bir demir ağ örme niyetindeler. Ellerindeki teknolojiye ve arkalarındaki emperyal güçlere güveniyorlar. Ama şu bir gerçek ki hiçbir şey masada çizildiği gibi olmaz Makron. Türkiye'nin geldiği seviye belli. Özellikle hava savunma sistemleri, Türkiye'nin kara ve denizde yeni ürettiği sistemler, atış vasıtaları, akyalar, insansız denizaltılar, birçok SİHA'lar, İHA'lar ve dronlar ve daha sayabileceğimiz lazer sistemleri dahil birçok silah sistemleri. Evet, bunların hepsini hesap ettiğimizde hiçbir şey masada planladığın gibi değil Makron. Evet, tehlikeyi size söyledim. Yakın dönemde bunun alıştırmasını yapan Ermeni Ulusal Meclisi Başkanı aslında bunun fısıltısını atıyor. Yani Fransız askerlerini Ukrayna'dan daha öncesinde Kafkasya'da görebileceğiz. Bunu tam özellikle 1,5-2 sene öncesinde Makron bir TV programında belirtmişti. Savaşmalıyız. Aliyev'in karşısına çıkmalıyız. Onun petrolü bizi ilgilendirmiyor. Bu radikal çıkış tabii ki dikkatimizi çekmiş. Onu Napolyon olmakla itham etmiş ve biraz da tabii ki gülmüştük. Evet, bir dahaki yayında görüşeceğiz inşallah. Ama Ermenistan'ın Fransa fısıltıları çok tehlikeli. Son açıklamada Peskov da ön almaya çalışsa da Ermenistan'ın Fransız aşkı gitgide büyüyor. Bu aşk orada savaş çıkartacak gibi. Bakıp göreceğiz. Bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.